Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Çin lideri Şi Cinping bugün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaş ve Donald Trump'ın barış çabaları ele alındı. Cenevre'deki müzakereler de ele alındı. Xinhua Ajansı'nın haberine göre Şi Cinping, Çin'in barışa ulaşmaya yönelik tüm çabaları desteklediğini vurguladı ve tüm tarafların anlaşmazlıklarını azaltmaya devam etmelerini ve en kısa sürede adil, kalıcı ve bağlayıcı bir barış anlaşmasına ulaşmalarını umduğunu belirtti. Şimdi ise Batı için ve özellikle Ukrayna için hoş olmayan bir şey söylendi. Şi Cinping, krizin kök nedenlerinin ortadan kaldırılması gerektiğine dikkat çekti. Alıntı yaparak belirtti. Yani Çin, yalnızca Rusya'nın barış anlaşması seçeneğini destekleyeceğini açıkça belirtti ve yayında nedenini açıklayacağım. Çin'in bu tutumunda yeni bir şey yok. Trump ile Xi Jinping'in tam bugün görüşmesi, Trump'ın esas amacının Çin Genel Sekreterinin ne yaptığını öğrenmek olduğunu gösteriyor. Ancak Ukrayna dışında Şi Cinping ve Trump'ın bir diğer konusu da Tayvan. Ve burada Şi Cinping açıkça belirtti ki, savaşın bir diğer sonucu da Tayvan'ın Çin'e katılması olmalı. Bu yüzden bu arada Japonya Tayvan'a yakın adalara füze yerleştireceğini zaten açıkladı. Çünkü Çin'in bu adaya saldırmaya hazırlandığına dair endişeler var. Eğer bunların tamamen alakasız iki konu olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ben Alexey Pichi'yim. Bu konuyu birlikte tartışalım. Ama başlamadan önce kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve bu bölümün altına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Pechi News Telegram kanalıma abone olun. Kanal bağlantısı videonun açıklamasında, haberleri oradan anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bunu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli sponsor aboneliğiyle yapabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Çin lideri Şi Cinping bugün telefonla görüştü. Bu konuda Xinhua Haber Ajansı bilgi verdi ve daha sonra Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından da doğrulandı. Bildirildiğine göre diğer konuların yanı sıra Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaş hakkında da konuştular. Özellikle açıklamada belirtildiği üzere Şi Cinping Çin'in barışa ulaşmaya yönelik tüm çabaları desteklediğini vurguladı ve tüm tarafların anlaşmazlıklarını azaltmaya devam edeceğini umuyor ve krizin kökünden çözülmesi için adil, kalıcı ve bağlayıcı bir barış anlaşmasına mümkün olan en kısa sürede ulaşılmasını istiyor. Ama işte bundan sonrası Çin Dışişleri Bakanlığı, Trump ve Şi Cinping arasındaki görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Xi'nin krizin temel nedenlerinin ortadan kaldırılmasının zorunlu olduğuna işaret ettiğini belirtti. Ve bu çok kötü bir haber. Çünkü bu şekilde Çin, yalnızca Rusya'nın anlaşma seçeneklerini destekleyeceğini açıkça belli ediyor. Kafası karışanlar için açıklayayım.
Krizin asıl nedenleri Putin'in özel askeri operasyondaki hedeflerini tanımlamak için kullanılan Rusya'ya özgü bir örtmece. Bunlar arasında askerden arındırma, denazifikasyon ve diğer tüm bu saçmalıklar var. Yani Şi Cinping, Trump'a Rusya'nın sunduğu barış planından memnun olacağını söyledi. Çin'in bu tavrında zaten bir yenilik yok. Trump ile Xi Jinping'in görüşmesi bugün yapıldığı için Trump'ın asıl amacı Xi Jinping'in barış planlarıyla ilgili düşüncelerini öğrenmekti. Ve anlayacağınız üzere Çin'in Rusya'nın planını desteklemesi, krizin bazı kökenlerinden bahsetmesi ve savaşı genel olarak kriz olarak adlandırması gerçeği. Tüm bunlar Trump'ın Ukrayna ve Avrupa'nın barış planındaki değişikliklerini destekleyeceğine dair güven vermiyor ve Trump'ın "Bakın, Çin söz verdi, Şi Cinping bana yardım edeceğine söz verdi. Yani bu savaşı bitirecek ve Şi Cinping Rusya'nın teklifini destekliyor" diye baskı yapacağı anlamına geliyor. Trump ile Xi Jinping'in görüşmesinin hemen ardından Washington Post, Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna ve Avrupa arasındaki belgenin henüz onaylanmadığını yazdı. Washington Post'a göre belge önemli ölçüde kısaltılarak yirmi sekiz maddeden on dokuza indirildi. Ancak mevcut versiyon önemli değişiklikler yapılan Avrupa taslağına değil, orijinal belgeye dayanıyor. Beyaz Saray'daki kaynakların belirttiğine göre Avrupalıların önerileri faydalı bulundu. Ancak Amerikalılar tartışmalar için temel olarak orijinal belgeye odaklanmış durumda. Hatırlatmak isterim ki bugün Uşakov, Putin'in yardımcısı, tam olarak bu orijinal barış planı taslağını desteklediklerini açıkladı. Yani Amerikalılar Steve Witkoff ve Kirill Dmitriev'in hazırladığı plana ısrar ediyorlar. Peki bundan sonra ne olacak? Gazete, Avrupalıların Amerika Birleşik Devletleri ile Ukrayna arasında ne konuşulduğuna dair net bir fikri olmadığını yazıyor. Bu yüzden şahsen şu sonuca varıyorum. Amerikalılar açıkça Rusya'nın çok kolay kabul edebileceği bir şey önermek istiyorlar. Rusya'ya baskıyı artırmak ve teklifi Ukrayna için daha kabul edilebilir hale getirmek yerine. Bu yüzden Donald Trump'ın bugün Xi Jinping'i araması bu mantık çerçevesinde tamamen anlaşılır. Burada hatırlatmak isterim ki otuz Ekim'de Donald Trump, Güney Kore'nin Busan şehrinde Xi Jinping'le buluşmuştu ve o zaman Trump, Xi Jinping'e övgüler yağdırmıştı. O zamanki sözünü aktarayım. Harika bir buluşmaydı. Büyük bir liderdi. Birden ona kadar bir skalada on en yüksek puan ise bu buluşmaya on iki verirdim. Ve yine o zaman otuz Ekim'de Güney Kore'de Amerika Birleşik Devletleri'nden Donald Trump ile Şi Cinping arasındaki görüşmelerde ayrı bir konu olarak Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı ele alındı. Trump'ın bir başka alıntısı, uzun süre bunun hakkında konuştuk ve ikimiz de birlikte çalışacağız, bir şeyler yapıp yapamayacağımızı görmek için. Tarafların biliyorsunuz sıkışıp kaldığı ve mücadele ettiği konusunda hemfikiriz ve bazen sanırım onlara mücadele etmeleri için fırsat vermek gerekiyor.
Ama o bize yardımcı olacak ve Ukrayna konusunda birlikte çalışacağız. Ukrayna'daki savaş ne Çin'i ne de Amerika Birleşik Devletleri'ni etkiliyor. Ama bunun daha hızlı sona ermesini isterdim. Aslında bu bizim için önemli. Aslında hiçbir önemi yok. Aslında biz hatta para kazanıyoruz ve para kazanmaktan bile bahsetmek istemiyorum. Bu durumda para kazanıp kazanmadığımız umrumda değil, hepsini konuştuk. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmayı çözmeye çalışmak için birlikte çalışacağız. Hatırlatmak isterim, otuz Ekim'e geldiğimizde Trump bunları söylüyordu. Witkoff ve Dmitriyev şu anda herkesin tartıştığı o yirmi sekiz maddelik barış planının geliştirilmesini zaten tamamlamışlardı. Trump'ın o barış planından haberi olmadığını ve bunu Xi Jinping'le hiç konuşmadığını düşünmek bana çok zor geliyor. Bugün Trump ve Xi Jinping geçen ay Busan'daki buluşmalarını andı. Çin medyasının yazdığına göre bu buluşma birçok önemli uzlaşmaya yol açtı. Bu uzlaşmalar Çin-Amerika ilişkilerinin istikrarlı gelişimine yön verdi ve ivme kazandırdı. Ayrıca dünyaya olumlu bir mesaj gönderdi. Ama sonra korkunç bir şey söylendi. Xinhua ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti liderinin görüşme sırasında Tayvan meselesiyle ilgili Çin'in temel tutumunu da netleştirdiğini yazıyor. Tayvan'ın Çin'e geri dönmesinin savaş sonrası uluslararası düzenin önemli bir unsuru olduğunu vurguladı. Yani Şi Cinping açıkça Tayvan'ı güç kullanarak almak istediklerini ve bunun savaşın bir başka sonucu olacağını söylüyor ve Trump buna hiç cevap vermedi. Ayrıca Japonya muhtemelen ilk kez bir şeylerin yaklaştığını fark etti. Japonya, Tayvan çevresindeki adalara seyir füzeleri yerleştirmeyi planlıyor. Tayvan yakınlarındaki bir askeri üssü ziyaret eden Japonya Savunma Bakanı, bu üste füze konuşlandırma planlarının Tokyo ile Pekin arasındaki devam eden gerginlikler ışığında hayata geçirileceğini açıkladı. Burada bahsedilen Doğu Asya adası Tayvan'dır. Sonra şu söz geliyor: konuşlandırma, ülkemize yönelik silahlı saldırı olasılığını azaltabilir. Bunun bölgesel gerilimi artıracağı yönündeki görüş yanlıştır. Ama bildiğiniz gibi bugün Trump ile Şi Cinping arasındaki bu konuşma görünüşte iki ayrı konuyu ele aldı. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı ve Tayvan. Ama aslında Şi Cinping mesajında bu konuları tek bir mesele olarak birleştiriyor. Bu yüzden dediğimiz gibi sonuçları kendiniz çıkarın. Buraya üç nokta koyuyorum. Yorumlarınızı aşağıya yazın, kanala abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenin. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese hoşça kalın.